Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Çap Yayınlarının matematik konu anlatımı soru bankası polinomlar, çarpanlara ayırma, ikinci dereceden denklemler fasikülü inceleyeceğiz. Tamamı video çözümlü bir fasikül arkadaşlar. Biliyorsunuz Çap Yayınlarının fasikülleri bayağı ünlüdür. Evet, biraz etrafını inceleyelim fasikülün. Burada bütün e, T Y T, A Y T fasiküllerinin isimleri yazıyor ve hangi dersin hangi fasikülü olduğunu kabataslak bir şekilde göstermiş ve Çap'ın video çözümlerinin hepsi Çap uygulamasında var ve sitesinde de var bu arada. Hem Google Play'de hem App Store'da bütün videolara ulaşabilirsiniz. Hadi gelin Çap'ın uygulamasını inceleyelim. Evet, Çap'ın uygulamasını görüyorsunuz. Gayet akıcı bir şekilde. Bir tane videoyu izleyelim.
Aşağıdaki ifadelerden hangisi bir polinom değildir diye soruyor. Şimdi polinom olabilmesi için
Evet, videoyu izledik. Video da böyleydi. Arkadaşlar, Çap'ın fasikülleri orta kesime hitap eden, ilk başlayan için değil de biraz daha konuyu bilen, konuyu pekiştirme amaçlı kitaplar hazırlıyor. Birinci bölüm polinomlar kısmı. Burada polinomlar konusunun Ö S Y M sınavlarındaki soru dağılımı verilmiş. iki bin ondan başlayarak on dokuza kadar hangi sınavda T Y T'de, A Y T'de, L Y S'de, Y G S'de kaç tane soru çıktığını göstermiş. Şöyle ben size sayfaların arasını biraz göstereyim. Önce konuyu anlatıyor. Onunla alakalı bir soru veriyor, çözümünü veriyor. Soruyu veriyor ve soru çözümünü veriyor. Çözümleri de gayet e, açık bir şekilde verilmiş. Şöyle sekiz tane soruyu kendisi çözüyor ve ondan sonra konu pekiştirme testi geliyor. Konu pekiştirme testi e, pek fazla zor denemez. Arkasından bütün özellikleri bölüm bölüm şeklinde sizlere böyle gösteriyor. Şöyle biraz ilerleyelim. En son konu anlatımının hepsi bittikten sonra bir konu özeti veriyor. Ünite özeti veriyor. Ve acemi testine geçiyoruz. Acemi testi bayağı e, kolay testler arkadaşlar. Pekiştirmeye yönelik testler. Sonra e, amatöre geçiyoruz. Amatörden sonra amatörde de üç, üç tane test var. Uzman testine geçiyoruz. Uzman testinde bir, iki, üç, dört tane test var. Profesyonel sizi en çok zorlayacak bölümdür. Ee, bunu söyleyeyim. Tam sınav tarzında yeni nesil şeklinde sorular, sorular var içerisinde ve Ö S Y M'den seçmeler. Ö S Y M'de çıkan soruları size soruyor. İkinci bölümde çarpanlara ayırma konusu var. Burada da aynı şekilde Ö S Y M sınavında soruların dağılımını göstermiş. Bölüm bölüm size konuyu anlatıp size çözümleriyle beraber e, konuyu pekiştiriyor. Bakın arada yeni nesil sorular da var bu arada. Üçüncü bölümde de ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemler var. Burada da soru dağılımları verilmiş. Aynı şekilde konu anlatılmış, sorular verilip çözülmüş ve konu pekiştirme testleri konulmuş. En sonunda da tekrar göstereyim sizlere. Acemi, amatör, uzman ve profesyonel olmak üzere beş farklı test kademesi var. Ö S Y M'den seçmeler aynı şekilde on bir tane soru. Arkada da var mı? Evet. yirmi üç tane Ö S Y M'de çıkmış soruyu burada sormuş ve kitap burada bitiyor. Bu tür videoların daha çok gelmesi istiyorsanız aşağıdan abone olup bize destek olabilirsiniz. Herkese iyi günler.